Merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz sarı renkli çiçekler açan bitkimiz diken otu. Diken otu Pallenis spinosa olarak bilimsel ismi geçiyor. Yaprak özellikleri ve değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi tam çiçekte sapın üzerinde tek bir çiçek açar. Çiçekleri ayçiçeğine benziyor. Bu şekilde tanıyabiliriz. Bitkinin değerli arkadaşlar karakteristik özelliği olarak yapraklarının tüylü olması. Her ne kadar diken otuysa adı da bitkide herhangi bir dikenlilik durumu yok. Değerli arkadaşlar, doğada yetişen bu bitki şifalı özellik gösteriyor. Yaprak ve çiçekleri kurutulduktan sonra diken otunun bu deri hastalıklarına karşı harici olarak kullanıldığı biliniyor. Özellikle dermatit dediğimiz egzema, yine deride meydana gelen kaşıntıları, aynı zamanda ciltteki tahrişleri giderebilecek özellikle. Bu bitki doğada yabani olarak yetişiyor ve bunu toplayıp özellikle çiçekleriyle birlikte şu görmüş olduğunuz yaprakları kurutulduktan sonra yaklaşık olarak yarım litreye 20 gram katılıyor ve bu şekilde 5 dakika kaynadıktan sonra deri hastalıklarına karşı kullanacağımız suyunu hazırlamış oluyoruz. Burada da oldukça fazla miktarda var bu diken otunun, hemen şuralarda çok fazla miktarda var. Bunu toplayacağız ve dediğimiz şekliyle arkadaşlar bunu kullanacağız. Siz de doğada bu bitkiyi gördükten sonra diken otu olduğunu bilmenizi ve rahatlıkla toplayıp kullanabilmenizi tavsiye ediyoruz.